Patates bedava, gelin alın. Çıkın gelin alın. Al emmim al, canın sağ olsun al. Bedava bedava.
Gel gel sen. Adam yapıyor bu işi.
Sen gel.
Benim oğlana götürüyorsun.
Al emmi al, sıkıntı yok. Amasya Suluova Ayrancı Köyü'nde çiftçilik yapmaktayım. Yaşım yirmi bir. YouTube'dan da çılgın çiftçi. Ben Sergen Doğan. Çiftçinin gelmiş olduğu durumu göstermek istiyorum. Patates getirdik. Patatesi ücretsiz veriyoruz arkadaşlar. beş liraya patates satacağım ama halk yesin, önemli değil. Alın emmi alın. Patates bedava. Buyurun gelin alın.
Ben Sergen Doğan, yirmi bir yaşındayım. Üniversitemi Samsun Meslek Yüksekokulu'nda Tarım Makineleri bölümünden mezun olarak tamamladım. Şu anda gelmiş olduğumuz nokta çok kötü. yüz dekar patates ekmiştik. Patates değer görmedi. sekiz ton patatesi halka ücretsiz bir şekilde dağıttık. Dağıtma sebebimize geleyim öncelikle. Alıcısı yoktu arkadaşlar. sekiz ton patatesimizi hasat etmişiz. Ramorkumuzun üstüne koymuşuz. Fakat alıcı yok. E, çürümeye terk edemeyiz. Bu patatesi biz yetiştirdik. Halkımız yesin diye yetiştirdik. Biz de ücretsiz bir şekilde gittik, dağıttık. E, sağ olsunlar güzel tepkiler gördük. Bir yüz lira iki yüz lira olsun neden almadılar diye soruyorlardı. Öncelikle halkımızı kötülemeyelim. Gerçekten vermek istediler. Fakat ben o parayı alamam. Çünkü ben o zaman mahsulüme değer koymuş oluyorum. Değerinin o olmadığını göstermek için ben zaten dağıtmak istedim. Ben o zaman dağıttığımda patates yedi beş lira arası gidiyordu. İrisi yedi liraya, küçüğü beş lirayaydı. Şu anda üç lira beş lira arası gidiyor. E iki lira zaten maliyeti var bunu çuvala koyma sadece. bir lira kalıyor. beş ton patates aldığınız zaman beş bin T L, otuz bin T L maliyeti var bunun. yirmi beş bin T L masraftasınız. Yani yüz dekar ben sadece patates ektim. Kendi adıma konuşuyorum. iki buçuk üç milyon sadece patatesten zararım var benim bu yıl. Şu görmüş olduğunuz patatesler şu anda tarlada kalıyor. Çünkü fiyat olmadığı için hafif zedeli olsun, küçük patatesler olsun çuvala kesinlikle girmiyor. Bir değeri de yok zaten. Gençlere ben iyi olacak demek istiyorum. Ama ben bile şu anda inanamıyorum durumun nasıl olacağına. Çünkü benim bu sene yüz dekar patatesim vardı. Bir dahaki sene neden aynı şekilde yüz dekar ekmeyeyim veya neden yükseltmeyeyim, işimin üzerine neden koymayayım? Ama koyamayacağım. E çünkü zaten üç milyon zarar etmişim ben sadece patatesten. Sadece patates de ekmiyoruz. Soğan ekiyoruz, buğday ekiyoruz, mısır ekiyoruz. Önümüzü görmüyoruz. Önümüz karanlık mı aydınlık mı buna hiçbir şey diyemeyeceğiz. E ben bir dahaki sene de üç milyon zarar edersem bu işin içinden çıkılmayacak bir boyut alacak. Belki bir dahaki sene patates hiç ekmeyeceğim veya düşürerek devam edeceğim. İşin sonunda da küçük çiftçi zaten kaybolacak. E gençlerimiz bilinçli hareket etsinler. Ne diyeyim, bu kara, işler karanlık diyecek bir şeyim yok.